Bizim geldiğimizde bin beş yüz kırk otobüs vardı. Şimdi bin dokuz yüz otobüs var. Sürekli otobüsü alıyoruz. Her ay en az on tane alıyoruz. Ama ayrıca büyük miktarda beş yüz altı yüz bine kadar otobüs alma e, şeyim var ve Allah nasip ederse bunu yapabilirsek, bütçemiz uygun hale gelirse Ankara halkını da bedava taşıyacağım. Haberiniz olsun. Ulaşımdaki arkadaşlar halk otobüslerine de söyledim. Efendim? Evet, suya söyledim, şu enerji fiyatlarını kaldırın, bedava vereceğim. Elektrik ne oluyor? Kesik köprüden buraya ne basıyor? Bakın siz yeni meclis üyesiniz, siz bilmiyorsunuz. Ben buraya geldiğimde ilk verdiğim rakam köylerdeki su fiyatının beş kuruşuydu. Buradan geçti belediye meclisinden. Fakat kanunla şu rakamdan aşağı veremedi, veremezsiniz dendiği için o fiyattan veriliyor. Hala da indirimli veriyor ilçelere ve köylere. Sözümüzü tutarız biz, hiç merak etmeyin. Ve inşallah ben gayret edeceğim. Sordum, otuz milyar ekonomi bütçesi var. Allah nasip ederse Ankara halkını bedava taşıyarak trafiği çözeceğim. Bolca otobüs almamız gerekiyor. Otobüs alabilirsek, altyapıyı yapabilirsek, halk otobüslerine duyurdum. Halk otobüslerine duyurdum. Dolmuşlarla ilgili de başka projelerimiz var. İnşallah Allah onu da yapmayı bize nasip eder. Devam edelim.